Rita. Rita gel buraya. Rita gel buraya. Yalıyor mu?
Dur bakayım. Dur. Dur.
<laughs> Rita gel buraya. Gel kızım.
Çeksene şöyle.
Çekiyorum. Rita gel kızım. Gel kızım.
Dur. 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 Şşt. Dur bakayım. Şşt. Ne yapıyorsun sen? He? Ne yapıyorsun sen? He? Şşt. Dur. Dur.
Oturttursana onu. <laughs>
Dur.
Kızdırsana Ferdi.
Hayvanı kızdırmayacağım. Dur. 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 Bırak. Bırak. Şşt. Ne yapıyorsun sen?
Rita bana bak. Terliklerimi yedi ya.
Buraya gel. Buraya gel.
Rita. Oh. Rita.
Gel buraya Rita. Rita.
Sen çektin mi? Bak çek orada fotoğrafını çek bak şimdi. Şşş Rita be çağır.
Rita gel buraya. Rita gel buraya.
Çek, çek. Çek.
Rita gel buraya. Gel oğlum.
Çek. Yürü. Yürü lan tarafa.
Gel buraya Rita. Rita. Bak kızım bana. Rita.
Şöyle çağırmam lazım.
Rita. <laughs> Sen benim ayakkabılarımı çok seviyorsun. <laughs>
Bak vur oraya vur oraya gelir bak.
Rita, Rita, Rita. Gel buraya.
Elini koy oraya doğru. Öyle çek. Çek. Sana bakarken çektin mi hiç onu?
Evet.
Bak. Aha.
Şu an video da çekiyorum.